Bernoulli diferansiyel denklemi. Bernoulli diferansiyel denklemi birinci derece özel bir formatı olan diferansiyel denklemdir. Nedir bu formatı? Y'nin türevi artı px y, türev çok ince oldu, eşittir qx y üzeri n şeklindeki bir diferansiyel denklemdir. Buradaki diferansiyel denkleme çok benzer bir formatı integral çarpanı yöntemiyle çözülen diferansiyellerde görmüştük. Y'nin türevi artı pxy eşittir qx şeklindeki diferansiyeller integral çarpanı yöntemiyle çözülüyordu. İntegral çarpanı metodu ile çözülen diferansiyel denklemlerdi. Bu şekildeki diferansiyeller lineerdir. Şimdi bu diferansiyel denklemin en sonuna bir y üzeri n ekleniyor. Bu y üzeri n nedeniyle Bernoulli diferansiyel denklemi lineer olmayan bir diferansiyel denklemdir. Buradaki sorunu çıkartan şey y üzeri n'dir. İntegral çarpanı metoduyla çözmemizi engelleyen. Bernoulli diferansiyel denklemlerinde Bernoulli'nin gördüğü burada bir dönüşüm yardımıyla biz bu diferansiyel denklemi buna benzetip integral çarpanı metoduyla çözüyoruz. Yani Bernoulli'nin gördüğü dönüşüm y'yi başka bir harfe çevireceğiz. V harfini. V eşittir y üzeri bir eksi n dönüşümü yapılır. Dönüşümü yapılır. Buradaki n dediğimiz şey buradaki y'nin üssüdür. V eşittir y üzeri bir eksi n dönüşümü yapılır. Ve diferansiyel denklem bu dönüşümün arkasından, bu dönüşüm sonrasında diferansiyel denklem v'nin türevi artı px v eşittir qx formatına getirilir ve integral çarpanı metoduyla çözülür. Çarpanı metodu ile çözülür. Yani Bernoulli diferansiyelleri v eşittir y üzeri bir eksi n dönüşümü ile bu integral çarpanı metodunu kullanacağımız hale çevrilip çözülürler.
Yapılan işlem tamamıyla budur. İntegral çarpanıyla diferansiyel çözmeyi bilmeyen bir kişi burayı izlememeli. Önce gidip bunun videosunu izlese daha iyi yapar. Şimdi bir diferansiyel denklem alalım Bernoulli olan ve bu konuştuklarımızı uygulayalım. Y'nin türevi artı dört bölü x y eşittir x küp y kare. Diferansiyelini çözünüz. Diferansiyel denkleme baktığımızda Bernoulli olduğunu tanıyabilmeliyiz. Şimdi bu diferansiyele baktığımızda çok açık Bernoulli olduğu gözüken bir diferansiyel denklem. Y'nin türevi artı px y eşittir qx y üzeri n. Tam anlamıyla Bernoulli formatı. Bernoulli olduğunu tespit ettik diferansiyelin. Birinci yapacağımız adım yapılacak dönüşümü belirlemektir. V eşittir y üzeri bir eksi n dönüşümü yapıyoruz. N'miz kaç bu soruda? Y kare bulunduğu için burada n eşittir ikidir. Yani yapacağımız dönüşüm v eşittir y üzeri birden ikiyi çıkartırsak eksi bir kalır. V eşittir y üzeri eksi bir dönüşümünü yapıyoruz. Şimdi diferansiyelin içinde y'nin türevi olduğu için bize de y'nin türevi olan bir ifade lazım ki onun yerine bir şey koyabilelim. O yüzden bunun türevini alıyoruz. Dönüşümü yapacağımız şeyi belirledikten hemen sonra onun türevini alacağız. V'nin türevi v türevdir. Neye göre türev aldığımızı sorabilir bazıları. X'e göre türev alıyoruz. V'nin içinde nasıl bir şey olduğunu görmediğimiz için ona v türev diyoruz. Y üzeri eksi birin türevi ise eksi bir başa geçer. Üst bir azalır. Çarpı bir de y'nin türevi gelir. Y'nin içinde nasıl x'li bir şey olduğunu bilmediğimiz için üst başa geçer, üst bir azalır, çarpı içerisinin türevi deriz. Y'lilerin türevi burada alınırken mesela y karenin türevini almamız gerekseydi, şurada y kare bulunsaydı üst başa geçer, üst bir azalır, çarpı y'nin türevi olurdu. Y küp olsaydı üç y kare çarpı y'nin türevi olurdu. Buradaki v eşittir y üzeri eksi bir yazdıktan sonra buradaki bu türevi çok doğru şekilde almalıyız. Yoksa daha başlamadan çözümümüz yanlış yola girmiş olur. V eşittir y üzeri eksi bir, v'nin türevi de bu. Bunları belirledikten sonra ikinci adımımızda önce her zaman y'nin türevi yerine konulur. Burada bahsettiğim sıralamalara itaat edilip çözülürse sorunsuz bir şekilde gider. Kafamıza göre takılırsak da doğru çıkabilir. Ama aralarda karışır, karışmaya başlar. Nerede olduğunuzu şaşırma gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Önce y'nin türevi yerine konulur. Y'nin türevini burada yalnız bırakırsak y'nin türevi eşittir. Bu bir bölü eksi bir bölü y kare eder. Karşı tarafla çarparsak eksi y kare çarpı v'nin türevi olur. Şimdi bunu götürüp diferansiyelimizde yerine koyuyoruz. Y'nin türevinin yerine koyuyoruz bunu. Eksi y kare v'nin türevi artı dört bölü x y eşittir. Önünde ne vardı? X küp y kare. Şimdi y'nin türevi yerine konduktan sonra mutlaka birer tane y sadeleşir. Mutlaka birer tane y sadeleşir. Her iki taraftan da. Mutlaka. Bu sadeleştirmeyi yapmadan soruya devam etmeyeceğiz. Buradaki y kareden bir y giderse eksi y v türevi. Buradan bir y gider dört bölü x. Buradan bir y gider x küp y. Bu y sadeleştirme, önce y'nin türevini yerine koyuyoruz. Arkasından y sadeleştirmesini yapıyoruz ve bu noktaya geldik. Şimdi üçüncü adımımızda y'yi yerine koyacağız. Yaptığımız dönüşüm bizim v eşittir y üzeri eksi bir idi. Bunun da anlamı y eşittir bir bölü v demektir. Y gördüğümüz yere bir bölü v yazarız. Y gördüğümüz yere bir bölü v yazdığımız zaman burada eksi v'nin türevi bölü v artı dört bölü x eşittir x küp bölü, bunun yerine bir bölü v koyduğumuzda x küp bölü v olur. Şimdi buradan sonra diferansiyel denklem tamamen v'li hale geldi.
Buradan sonra benzeyeceği şey v'nin türevi artı px v eşittir qx formatıdır. Ve integral çarpanı yöntemiyle çözeceğiz. Burada yapacağımız şey mutlaka ve mutlaka bu formata benzetmek olacaktır. Buradaki v'yi de y'yi de yerine koyduktan sonra bu formata benzeteceğiz. V'nin türevinin katsayısının bir kalması lazım. Bütün denklemi eksi v ile çarpalım. V'nin türevi eksi dört bölü x v eşittir. Eksi v ile çarparsak eksi x küp oldu. İşte şimdi karşımıza tam anlamıyla bu format geldi ve integral çarpanı tekniğiyle bunu çözebiliriz. Dördüncü adım itibariyle integral çarpanı tekniğiyle başlıyor. Başlıyor soru. İntegral çarpanı tekniği. Bernoulli sorularında mutlaka ve mutlaka integral çarpanı tekniğini kullanacağız. Mutlaka. Burada V'li hale getirdiğimiz diferansiyel integral çarpanı tekniğinin uygulanacağı hale getirecek. Bütün yapacağımız işlemlerin amacı o olacak orada. İntegral çarpanı tekniğinde integral çarpanı buluyorduk. Mü. E üzeri px dx idi. E üzeri burada px'imiz eksi dört bölü x. Eksi dört bölü x dx. Buranın integralini aldığımızda e üzeri eksi dört ln x olur. dört bölü x'in integrali dört ln x'tir. E ile x yer değiştirir. X üzeri eksi dört ln e olur. Ln e bir ettiği için x üzeri eksi dört olarak integral çarpanımızı bulmuş olduk. İntegral çarpanını bulduktan sonra diferansiyelimizin her iki tarafını integral çarpanıyla çarpıyorduk. X üzeri eksi dört çarpı v'nin türevi eksi dört bölü x v eşittir. Karşı tarafı da integral çarpanıyla çarpıyoruz. İntegral çarpanıyla sol tarafı çarptığımızda mutlaka integral çarpanı ile buradaki fonksiyonun çarpımının türevi olurdu. Burası y'li olsaydı x üzeri eksi dört çarpı y'nin türevi olurdu. Burası v'li olduğu için x üzeri eksi dört çarpı v'nin türevi olur. Eşittir karşı taraf ise eksi x üzeri eksi bir olur. Ardından her iki tarafın integralini alacağız. Her iki tarafın integralini alırsak burada, her iki tarafın integralini aldığımızda E, türevle integral burada birbirini götürür. X üzeri eksi dört çarpı v eşittir. Bu tarafta ise integral alırsak üssü bir arttırırız. X üzeri sıfır ettiği durumda bu demek ki ln. Şu gördüğümüz şey eksi bir bölü x demektir. Demek ki burası eksi ln x artı c haline geldi. X üzeri eksi dördü bir bölü x üzeri dört olarak düşünürsek karşı tarafta çarparız. V eşittir eksi x üzeri dört ln x artı c x üzeri dört. V'yi bulduğumuzda soru bitmiyor. Bizim aradığımız şey v değil, y idir. Y idir. Y idi. Beşinci adımda y'yi bulacağız. Yaptığımız dönüşüm v eşittir y üzeri eksi bir'di. Dolayısıyla biz y'nin bir bölü v'ye eşit olduğunu biliyoruz. Buradaki v'yi getirip yerine koyduğumuzda diferansiyel denklemimizin çözümüne ulaşıyoruz. bir bölü eksi x üzeri dört ln x artı cx üzeri dört. Diferansiyel denklemimizin çözümü budur. Şimdi baştan itibaren yaptığımız adımları tekrar edelim. Bir Bernoulli diferansiyeli ile karşılaştığımızda şurada sorumuz. İlk olarak yapacağımız dönüşüm belirledik. V eşittir y üzeri bir eksi n dönüşümü yapıyoruz. Bunun sonucunda v eşittir y üzeri eksi bir dönüşümü yapacağımızı anladık. Bunun türevini alıyoruz. Bunun türevini aldıktan sonra önce y türevi yerine koyuyoruz. Y türevi yerine koyduktan sonra mutlaka birer tane y sadeleştiriyoruz. Ardından v eşittir y eksi bir dönüşümündeki y'yi yerine koyuyoruz bir bölü v olarak. Ve elde edeceğimiz şey mutlaka integral çarpanı kullanılacak format olacaktı. O formatı elde ettikten sonra da integral çarpanı tekniğiyle v'nin ne olduğunu buluyoruz. Aradığımız şey v değildi, y idi. En sonda y'nin ne olduğunu buluyoruz ve Bernoulli diferansiyel denklemimizi çözmüş oluyoruz. Bu şekilde bu videomuzu da noktalıyoruz.